Evet, şimdi koronavirüs salgınında gelinen son durumu ve değişen salgın verilerini İstanbul Tabip Odası Yönetim Kurulu üyesi Doktor Recep Koç'la konuşacağız. Kendisi Skype konuğumuz. Recep Bey, hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk. İyi yayınlar diliyorum.
Teşekkür ediyoruz. Evet, hemen şununla başlamak istiyorum. Veriler değişti. Verilerdeki tablodaki aslında bir değişiklikten söz ediyoruz. Artık iyileşen hasta sayısı yerine iyileşen sayısı gibi bir ibare olacak. Evde karantinada olup süreci atlatanlar da iyileşen tablosuna eklenmiş olacak. Bizim anladığımız bu şekilde ama tablodaki değişikliği sizden dinlemek istiyoruz ve bu uygulamayla ne hedefleniyor onu da soralım.
Ya biz bu tabloyu baştan beri biz de anlayamadık. Ya bir doktor olarak, bir hekim olarak Sağlık Bakanlığı'nı defalarca şeffaflığa davet ettik. Ya tabloda hasta kim dedik, vaka kimdir? Neden bu hasta ayrımını neye göre yapıyorsunuz? Çünkü bu hasta tanımı pozitif çıkan vakalar değil. Hastaneye yatırılan vakalar da değil. Peki nedir bu hasta? Semptom deseniz zaten semptomu olmayana test yapmıyorsunuz. O zaman demek ki bu vaka dediğiniz herkes hasta oluyor. Sağlık Bakanlığı kendine göre bir tanım yaptı. Belki de bu tanım dünyada olmayan bir tanım. Fakat yaptığı bu tanımı bizlere açıklayamadı. Defalarca sorduk ve tablolarda birkaç defa da yanlış toplamalar yaptılar. Halbuki bu tablolar otomatik toplanabiliyor. Rakamlar konur, programlar var. Programlar bunları toplar. Yani hata yapma isteseniz bile yapamayacağınız tabloda birkaç defa toplama hataları bile yapıldı. Şimdi bakanlık en son artık hasta vakayı kaldırdı. Şu an bizlere pozitif çıkan sayıları vermeye başladım. Bu sefer de hasta sayıları karıştı. Yani şu an bakanlığın verdiği daha önceden bu 29 Temmuz'a kadar devam ettiği iyileşen hasta sayılarıyla şimdiki hasta sayıları bu sefer birbirine karıştı. Yani bakanlık da şu an ne yaptığını bilmiyor. Günü toparlamaya çalışıyor, günü kurtarmaya çalışıyor. Artık böyle kabul edeceğiz. Çünkü defalarca uyardık, söyledik, şeffaflığa davet ettik bakanlığımızı. Ama doğru şeyi yaptıramadık.
Hı hı.
Yani ancak şimdi bir şeyler oldu. Şeffaflığa doğru gelmeye çalışıyorlar. Fakat bu sefer de geçmişte yaptığı hataları, yanlışlıkları ortadan kaldıramıyor. Her yaptıklarında bir hata, yanlışlık var.
Hı hı.
Yine burada tabloya bakarsak vakalarda Bizim söylediğimiz gibi Türk Tabipleri Birliği ve İstanbul Tabip Odası'nın söylediği gibi gördüğünüz bir anda vakalar 30 binlere, 32 binlere çıktı. Zaten biz bunu baştan beri söylüyorduk. Siz bize rakam vermiyorsunuz. Türkiye'de 40 bin, 45 bin civarı günlük ortalama pozitif vaka çıkıyor. Yaptığımız anketlerde arkadaşlarımızdan, meslektaşlarımızdan aldığımız bilgiler hep bu yönde olmuştu. Yani Sağlık Bakanlığı gizlemeye çalışıyordu. Fakat şimdi de ortada yine bir çelişkiler yumağı var bu tablolarda. Şimdi bakıyoruz ki neredeyse Avrupa'da vakalarda birinciyiz. Nüfusa göre dünyada üçüncü, dördüncüyüz vaka sayısında. Fakat vefat sayısında en sonuncuyuz. Yani dünyada yapılan belli oranlamalar var. Avrupa için de bu geçerli. Mesela Avrupa'da yapılan oranlar vaka sayılarına göre %2 ile 3 arasında ölüm sayıları var. Belli yapılan araştırmalar sonucu. Türkiye'de ise vefat sayıları %1 bile değil. Ya biz çok başarılıyız ki böyle olsaydı Avrupa ülkeleri bize gelip bizden bilgi almak, örnek almak, nasıl yaptığımızı sormak isterlerdi. Bu kadar düşük ölüm sayısına, bu kadar yüksek vaka sayısı, bu kadar düşük ölüm sayısı. Halbuki <laughs> böyle bir durum da yok. Yani ve burada bir çelişkiler yumağı almış başını gidiyor. Ben bunu daha önce de değişik yerlerde anlatmıştım. Bakanlık vakalarda da ölümlerde de PCR pozitifleri kabul ediyor. Bunun dışında klinik tanı, akciğer tomografileri, kan sayımları COVID'e eşlik etse, kişi COVID tedavisi görse bile bakanlık bunu COVID olarak kabul etmiyor. Hem vaka açısından hem de ölüm açısından. Buradaki eksiklikler buradan çıkmakta. Bugün Avrupa'nın bazı ülkeleri iki tane ICD kodu dediğimiz bu kodlar uygulanmakta. Birincisi PCR pozitifliğine göre olan kodlar. İkincisi PCR negatif çıksa bile PCR dikkate alınmadan klinik tablo ve akciğerdeki görüntüler, kan sayımlarına göre yapılan sınıflamalar. Sağlık Bakanlığı Türkiye'de şu an bile sadece PCR pozitifleri kabul ettiği için bu çelişkiler, vefat sayılarındaki çelişkiler, vakalardaki az görünmeler buradan ortaya çıkmakta. Yani yine bakanlığın bugün verdiği rakamlar, vaka sayıları ve vefat sayıları gerçekleri yansıtmamaktadır.
Recep Bey, şunu da sormak istiyorum. Vaka sayılarındaki çelişkiden bahsediyoruz. Yükselen vaka sayılarından bahsediyoruz. Hükümet bazı önlemler, daha doğrusu önlemler adı altında bazı yasaklar uygulamaya başladı. Hafta sonu sokağa çıkma yasağı, özellikle geceleri uygulanan sokağa çıkma yasağı gibi. Hafta sonu alkol satışı yasaklandı. Hükümetin koronavirüsle mücadele kapsamında öngördüğü önlemler bu şekilde. Bu önlemler yeterli mi? Hükümetin koronavirüsle mücadele politikasını genel olarak değerlendirecek olursanız neler söylemek istersiniz? Başından bu yana alınan önlemler ne derece yeterli oldu? Şu an geldiğimiz tablodaki payı nedir?
Biz Haziran ayından beri kapanmayı, yani önlemler alınmasını öneriyorduk. Defalarca bunu önerdik. Birden açılma, saçılma oldu. Haziran başında AVM'lerden başlayarak mitingler, kongreler, toplantılar, açılışlar, düğünler, askere gidiş eğlenceleri, kınalar, sokak eğlenceleri, toplantıları, kongreler. Yani böyle bir açılımda bunun devamının geleceği belliydi. Biz yine Kasım ayı başında yaptığımız basın açıklamalarında 15 gün, hiç olmazsa 2 hafta, hatta 4 hafta kapanmayı önerdik. Çünkü Kasım ayında vakaların artacağını biliyorduk. Kış ortamında insanların kapalı yerlerde çalışma ortamları, toplanma ortamları, oturma ortamları bunu artıracaktı. Ve öngördüklerimiz ortaya çıktı. Defalarca iktidarı uyardık. Defalarca söyledik. Fakat tabii bu kapanın demekle kapanılmıyor. Bir sosyal destek lazım. Esnafı kapattığınız zaman buradaki esnafa, çalışanlara, işverenlere bir sosyal yardım da lazım. Bunların haklarını da vermek gerekiyor. Yoksa insanlar evinde aç aç oturamazlar. Bir yerde bu patlayacaktı ve öyle oldu. Biz bunu filyasyon çalışmalarında gördük. Küçük esnaf, dükkanı olanlar evde pozitif vaka olsa bile isim vermemeye çalışıyorlardı. Çünkü dükkana gidemeyecekti, açamayacaktı, eve para getiremeyecekti. Bunları çok yaşadık. Küçük esnafta, dükkan olanlarda, küçük iş yerlerinde isim vermekten kaçınıyorlardı. Zaten bu yüzden de dikkat ederseniz filyasyon çalışmalarında filyasyon ekiplerinin sayıları hep düşük olmuştur. Halbuki biz normalde pozitif vakaların 2 katı, 3 katı temaslı sayısı beklerdik. Fakat bu nedense olamadı.
Pozitif sayılara göre 1 veya 1,5 kat filyasyon çalışmalarına giren temassız sayılar ortaya çıktı. Bunlar dikkate alınmadı. Ben tabii ki bu kapanmaların faydası oldu. Ama biz tamamen kapanmayı söylüyorduk. Şu an bile hala vakalar devam etmekte. Ben size şöyle bir örnek verebilirim. İstanbul'da Kasım ayı ortalarında bir vaka sayılarında büyük bir artış oldu. Gerçekten 12 bin lira varan günlük pozitif sayılar çıktı. Şimdi ise bunlar azaldı. Hemen hemen %40'lara varan şu Aralık ayının ilk haftasında İstanbul'da bu Kasım'ın ortasına göre %40'lara varan bir günlük pozitif sayılarda azalma oldu. Tabii ki kapanmanın faydası var. Ama bunu biz tamamen kesmek istiyorsak, azaltmayı öngörüyorsak bunu tam kapanma olarak yapmalıydık. İstanbul'da vakalar azalırken Akdeniz'de ve Karadeniz'de çoğalmalar oldu. Başta <clears throat> Hatay olmak üzere, Karadeniz'de de Samsun, Trabzon olmak üzere vaka artışları çok oldu. Karadeniz bölgesinde ve Akdeniz bölgesinde, Bursa, Kocaeli'nde, Trakya'da bir nebze artışlar oldu. Yani İstanbul'dan çevre illere dağılım oldu. Bakanlık bu kapanma olaylarında nedense her şeyi bilim kuruluna sorumluluk atmaya çalışıyor. Ben onu da değinmek isterim.
Lütfen.
Bilim kurulu, bakanlığın bilim kurulu bir danışma kuruludur. Bir icra kurumu değil. Burada arkadaşlarımızla görüşüyoruz. Çok değerli, çok değerli meslektaşlarımız, sevdiğimiz hocalarımız var bilim kurulunda. Kendileriyle görüşüyoruz. Bilim kurulu tavsiye kararlarında bulunuyor, önerilerde bulunuyorlar. Ve hiçbir meslektaşımın, tıp uzmanlarının, tıpla uğraşan meslektaşlarımın, hocalarımın tıpın öngördüğü bilimsel yaklaşımlara hayır diyeceğini sanmıyorum. Bakın, kapanma olayı bizim meslektaşlarımızın tıpın bir öngörüsüdür. Biz siyasi değiliz. Biz siyaset ortamına karışmayız. Biz bilimsel önerilerde bulunuruz. Bilimsel öngörüler yaparız. Bizim görevimiz budur. Geri kalan olay siyaset kurumunun işidir. Biz kapanacağız deriz. Kapanmanın faydalarını söyleriz. Deriz ki 2 hafta, 4 hafta kapanırsa vakalar azalır. Tabii ki tamamen ortadan kalkmayacak. Tabii ki yok olmayacak. Ama bir faydası olacak. Hiç olmazsa bugünkü hastane yığılmalarını, yoğun bakım yığılmalarını, servisteki yatak olayını ortadan kaldıracaktır. Hastalığı belli bir sürece bölecektir. Biz bunu öngördük. Dedik ki bu kadar yığılma olmasın. Bakın İstanbul'da 112'lere ulaşılamadı. Hastanelerde aciller sedyelerde bekledi. Yatak bulunamadı. Başka hastanelerde yoğun bakımlar bulunamadı. Her ne kadar bakan %70 yoğun bakımlar doluluğu var, %30 boş var diyorsa da kamu hastanelerinde yok böyle bir şey. Bu özel hastanelerin yoğun bakım sayılarına ait boşluklar. Bir de zaten sırf Covid hastamız yok ki. Trafik kazalarımız var, acil vakalarımız var, ameliyattan çıkan hastalarımız var. Yani yoğun bakımların %100 dolu olması zaten sağlık sisteminin iflası demektir. Yani böyle bir şey söz konusu olamaz. Yani Sağlık Bakanı burada değişik bir söylemle hani daha yatağımız var gibi bir havaya giriyor. Halbuki vatandaşı rehavete sevk eden zaten kendileriydi. Bunu biz defalarca söyledik. Hükümetin yasak kararları alma vatandaşta bir ciddiyet uyandırdı. Yani bu da önemli bir şey. Siyaset makamının böyle bir karar alması herkes de ya dediler ne oluyor? Demek ki bir ciddiyet var. Ortada bir ciddi olay var. Ve bu yüzden önlemlere daha dikkat ettiler. Daha dikkatli oldular. Zaten bizim de istediğimiz buydu. Yani kurallara, önlemlere uyulmasıydı. Hükümetin bu kararları alması bunu öngördü. Fakat şimdi biz soruyoruz. Madem bu kararları alabilirdiniz, neden bunları daha erken almadınız? Bu kadar hastamız yoğun bakımlarda, hastanelerde yattı. Bu eziyetleri çekti. Bu kadar ölümler oldu. Bakın şu an sağlık çalışanları içinde 243 kişi var. 243 tane pandeminin başlangıcından beri sağlık çalışanımızı kaybettik. 85'ten fazla hekim meslektaşımızı kaybettik. Bunların sorumlusu kim diye şu an biz iktidara soruyoruz. Alabiliyordunuz. Niye daha erken almadınız? Niye hiçbir şey yokmuş gibi davrandınız? Vatandaşı rehavete sürüklediniz. Vatandaş rahatça hiçbir şey olmuyor. Her türlü önlem alınmış. İktidar önlemleri almış. Biz rahat rahat günlük yaşamımızı yaşayalım dediler. Ve ortaya böyle bir tablo çıktı. Şimdi bunun sorumlusu kim? Biz bunu soruyoruz.
Evet, aslında kamuoyunun büyük bir bölümünün de merak ettiği sorular bunlar diyoruz ve çok teşekkür ediyoruz Recep Bey, yayınımıza katıldığınız ve bize vakit ayırdığınız için. Kolaylıklar diliyoruz size.
Sizlere iyi yayınlar diliyorum.
Teşekkür ediyoruz.
Tekrar görüşmek üzere.